Hepinize selam arkadaşlar, ben EMİNCAN. Bugün sizinle beraber Wild Rift'te Kennen oynayacağım. Daha bu şampiyon yakın zamanda çıktı. O yüzden ben de oynamak istedim. Daha ilk maçım Kennen'la. Skill'lerini falan biliyorum ama daha önce oynamadım Wild Rift'te. Şöyle. Karşımızda da Kennen var şansımıza. Onu biliyordum öyle bir şey yapacağını. Adam 2 oldu. 2'de ben W açacağım. O da W açmış. Tam şu aradan tek gelmedi ya. Adam 3 level olacak. Evet, elektrik wave'leri de patlattım. Ben elektrik ver aldım buna. Çünkü ani hasar atabileceğime inandım. Elektrik verim gelsin, bir daha dalarım bu adama. Şöyle bir aradan farm varmış. Şöyle. Karşılıklı ignite attık birbirimize. Burada ben direkt şu eriyi alacağım. Adam da mı aldı? Adam da aldı. Tamam. Şu anlık bence iyiyiz. Bir vurdum adama. Tam şu farmları alırken şu anda enerjimiz yok. Biraz bekleyelim bence. Şunu alabilirim. Oy, ölmedim. Adam 5 level olmuş. Beni kesecekti. Kennen güçlü bir şampiyon ya burada. Şimdi ben bu adamı kesebilirim. Ama bu adamın da flash'ı var şimdi.
Adam evet yine bizim klasik. Adamlar ölmüyor. Artık buna ben alıştım ya. Adamlar ölmemesine. Hadi. Bu adam bekleyecek mi böyle ya? Baksanıza hasarımıza. Bayağı bir dürtüyorum adamı ya. Rakip ikilemesin ya. Hadi. Çünkü bende elektrik ver var. O yüzden bayağı bir hasar verdim ben bu adama. Sende de varsa bizde de var. Çok kötü açtı ya. Şimdi ben bu adamı kesebilirim. Ama adamlar niye ölmüyor ya? Dur dur dur. Onu yemeyeyim tamam. Abi niye bu adam geldi ya bir de? Ya abi şaka mı bu ya? Bu adamların burada ne işi var onu anlamadım ki ben. Bizde bir de ADC yok. Bu Varus'u alabilir miyim ben? Bence alamam. Master geliyormuş.
Buradan mid'e gidip bir flash ulti deneyeceğim. Gelin beyler. Dur ben nereye gidiyorum? Oy oy oy. Ama tabi <laughs> takım olmayınca. Bu arada çok yere attım ya. Ona niye vurdunuz? Şu Master'ın şeyin bezini boz. Vurursun ha. Tamam. Gelin. Adam base'e kadar yürümüş ya. <laughs> Adam base'e kadar gidiyordu. Ne oldu beyler? Ben ölmeyecektim aslında da. Tam buna Lux gelmiş yine ya. Önce kuleyi alalım. Abi CC'den bir çıkabilsem. Fiora sen ne yapıyorsun ya? Sana bende hasar olmadığı için fazla dalmayacağım adamlara. Tamam, öldürdüm bu adamı. Bu adama kaçın. Bu adam çok vuruyor çünkü. Senin ultin var mı? Ya abi adam çok vuruyor ya. Bir de bizim Garen'de TP mi var? Yo, adam ışını almış, tamam. Öldür tamam.
Darius'u alabilir mi? BC alamaz tabi. Şöyle geri çekil atalım da. Ebedi küre alacağım. Kaç BC? Ultim olsa belki alırım da bu adamı. Oy oy oy. Çok güzel oynadım. Çok güzel oynadım. Hemen klip alın burayı. <laughs> Bir anda 3-3 olduk. Çok güzel flashladım ya orada. Geliyor. Aşağıya doğru. Kennen çek bakalım onu bir. Geldim geldim. Nerede ki bu adam? Bence burada base atıyor. Bekle şurada bir yerde. Ha, bir de gitmiş. Geldim. Hafiften çıkalım bence buradan. Benim R yok. Helal. Bunu sal bana. Cık. Abi adam çalıyor hepsini ya. Keşke ilk atsaydım adama. Yeter mi bu? Tamam alalım. Buradan şeyi alamayabilirim daha Darius'u. Ama onu da vermiş ya, alırım. Tabi ultimiz daha hızlı gelecek şimdi. Hadi. Hayır hayır hayır. Onu yemeyeyim tamam. Lane'i itmek için E attıydım. Bir anda adam önümde belirdi. Burada bekleyeceğim şimdi. Belki biri gelir diye. Buraya gelmiyorlar mı?
Bak büyük farmlara vs atıyorum ya. Tamam, şimdi flash'ım var, her şeyim var. Bu sefer dalacağım yine. Şunu aldım. Geliyorum bir de. Hayır. Yine mükemmel girdim adamlara ya. Yine çok güzel oynadım. Kanka sen niye flash attın ya? Abi killer bende kalsa. Çek bakayım adamı. Adamlar FF vermiş zaten. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben çok güzel bir video oldu. Bayağı bir engage'im vardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.